Pandemide tedarik merkezi haline gelen Türkiye birçok sektörde başarı yakalıyor. Züccaciye sektörü 2021 yılında global sıralamada 10'unculuktan 8.liğe yükseldi. Hatta dünyanın en büyük tedarikçi ülkelerinden biri olan Çin, A+ ürünleri Türkiye'den alıyor.
Dünyanın en büyük tedarikçi ülkelerinden biri olan Çin'in tercihi Türkiye. Züccaciye sektörü dünyada 200'den fazla noktaya ulaşıyor. Sektör 2021 yılında global sıralamada 10'unculuktan 8.liğe yükseldi. Sektör bu yılın ilk çeyreğinde ise geçen yılın aynı dönemine göre %10,3 artışla 1,71 milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Züccaciye sektörü 2022 yılında 7 milyar dolar ihracatla 6.lığa yükselmeyi hedefliyor. Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz, kalite konusunda Çin'in Türkiye ile yarışamadığına dikkat çekti. A+ ürünlerini Türkiye'den alıyor dedi.
Aslında biz Dünya Züccaciye Ligi'nde ilk 10 arasındayız. Yani en fazla ihracat yapan liste arasında ve bunu her yıl ikişer, üçer basamak, birer basamak çıkıyoruz. Büyük bir ihtimalle geçen yıl diğer ülkenin ithalat rakamlarını bilmediğim için net söyleyemiyorum ama büyük bir ihtimalle 7. ya da 8. sırada yer alacağız. En fazla ihracat yaptığımız ülkeler İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa ve İspanya şeklinde devam ediyor.